yirmi yedinci sorumuza baktığımız zaman A B C ve D B C birer dik üçgen verilmiş. Soruda bize alan A B C bölü alan D B C oranı kaçtır diyor. A B C ve D B C üçgenlerinde yükseklikler çizdiğimiz zaman buradaki yükseklik H bir, buradaki yüksekliğimiz H iki olsun. Ne olacaktır? Alan yükseklikler oranına eşit olacaktır. Yani H bir bölü H iki oranı bize lazım. Peki biz burada arkadaşlar öncelikle H bir dediğimiz ifadeyi yazmak için yüz on beş ise buradaki açımız ne olacaktır? altmış beş, doksan buradaki açı ne yapar? yirmi beş. Burası da yirmi beş. Buradaki açımız da ne olacaktır? kırk derece olacaktır. Burada yirmi beş derecedir diyoruz. Şimdi öncelikle cos elli dediğimiz ifade neye eşittir? Kosinüs elli arkadaşlar A B bölü ne olacaktır? B C oranına eşit olacaktır diyoruz. Peki kosinüs altmış beşi yazarsak ne olacaktır? Kos altmış beş değeri de ne olacaktır? Buradan o da arkadaşlar D C bölü B C oranına nedir? Eşittir diyoruz. D C bölü B C. Taraf tarafa oranladığımız zaman ne olacaktır buradan? A B bölü B C'ye gidecektir. A B'nin D C'ye oranı neye eşit olacaktır? Kos elli bölü kos altmış beş değerine nedir? Eşittir diyoruz. Kos elli bölü kos altmış beş. Peki H bir dediğimiz ifade neye eşittir? A B çarpı sin elli değerine eşittir diyoruz. Sin H bir A B çarpı sin elli diyoruz. Bölü H iki dediğimiz ifade de ne olacaktır? H iki de D C çarpı sin altmış beş olacaktır. Buraya baktığımız zaman burada A B bölü D C oranını biz bulduk. Kos elli bölü kos altmış beş. Yerine yazdığımız zaman ne olacaktır bu ifademiz? Kos elli çarpı sin elli bölü diyoruz. Ne olacaktır? Kos altmış beş çarpı sin altmış beş olacaktır. Kos elli çarpı sin elli neye eşittir? Sin yüze eşit olacaktır. Sin yüz bölü diyoruz. Bu ifade de ne olacaktır? Sin yüz otuz olacaktır. Buradan sin sinüs yüz otuz nedir? Sin elliye eşittir diyoruz. Sin yüzü de biz yine iki çarpı sin elli çarpı kos elli diye yazabiliriz. Bölü diyoruz. Ne olacaktır? Sin yüz otuz sin elliye eşittir diyoruz. Ne olacaktır? Buradan sin elliler birbirini götürecektir. Şöyle maviyle gösterelim. Sin elliler gider. Cevabımız ne olacaktır? iki kos ellidir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. yirmi sekizinci sorumuza baktığımız zaman toplam değer aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Arctanjant iki dediğimiz ifade x olsun. Bizden soru cot x'i istiyor. Buraya baktığımız zaman tan x neye eşit olacaktır? Tan x eşittir ikidir diyoruz. Tan x iki ise cot x dediğimiz ifade ne olacaktır? Buradaki ifade bir bölü iki eşittir diyoruz. Peki buraya bakalım. Buradaki arc kotanjant iki kök iki de y dediğimiz zaman ne olacaktır? Kotanjant y neye eşit olacaktır? iki kök ikiye eşit olacaktır diyoruz. Bizden soru sin y'yi istiyor. Ben hemen bir dik üçgen çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Burası doksan derece. Buradaki açı y açısı olsun.
Kotanjant komşu bölü karşıdır diyoruz. Yani komşu iki kök iki, karşısı bir. O zaman hipotenüs ne olacaktır? Burası Pisagor'dan dolayı üç olacaktır diyoruz. Buradan sin y dediğimiz ifade neye eşittir? Karşı bölü hipotenüsten dolayı bir bölü üçe eşittir diyoruz. Buradaki sinüs y bulduk bir bölü üç. Peki buraya baktığımız zaman arksin beş bölü on üç, burası da a dersem ne olacaktır? Sin a dediğimiz ifade beş bölü on üç olacaktır diyoruz. Hemen bir dik üçgen çizdiğimiz zaman burada da yine ne olacak? Buradaki açı A açısı. Sinüs karşı bölü hipotenüsten beşe on üç. O zaman burası ne olacaktır? Pisagor'dan on ikidir diyoruz. Bizden soru tan A'nın değerini istiyor. Tan A dediğimiz ifade neye eşittir diyoruz. Karşı bölü komşudan beş bölü on ikidir diyoruz. Buradaki ifadeyi de bulduk. beş bölü on iki. Şimdi bunların toplamı nedir? bir bölü iki artı bir bölü üç artı beş bölü on ikinin toplamı diyor. Bu da ne olacaktı? Cevap beş bölü dörttür diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. yirmi dokuzuncu sorumuza baktığımız zaman İsmail defterine bir A B C üçgeni çiziyor diyor. Ardından B C üzerinde A D B C'ye dik olacaktır diyor. A D B C dik ve bir D noktası A C üzerinde B E A C dik olacak şekilde bir E noktası diyor, seçiyor diyor. İsmail yaptığı ölçümlerde B D D C uzunluğuna eşit ve A D eşittir üç B D diyor. Ben B D uzunluğuna x dersem veyahut da değer yazalım. iki değerini yazarsak B D iki ise D C'den olacaktır iki. A D uzunluğu kaç olacaktır? altı olacaktır diyoruz. Burası A D nedir? altı. iki altı ise Pisagor'dan ne olacaktır? Bu uzunluğumuz iki kök ondur diyoruz. Peki burada arkadaşlar biz ne yaparız? Buradan da şöyle bir dikme kendimiz çizersek. Bu uzunluklar eşit. B D ile D C uzunluklar eşit. O zaman bunlar da nedir? Eşit olacaktır. Dikten dikilmiş Öklit bağıntısı ikinin karesi diyoruz. Eşittir diyoruz. Burası ben A dersem A çarpı ne olacaktır? iki kök on olacaktır diyoruz. Buradan A dediğimiz ifade nedir? iki bölü kök ondur diyoruz. A'yı bulduk. Burası iki bölü kök on. Burası da ne olacaktır? iki bölü kök on olacaktır. Tamamı iki kök on olması için buraya ne kalacaktır peki? altı bölü kök on kalacaktır diyoruz. A E, A E bölü E C diyor. A E bölü E C oranı ne olacaktır? Kök bölü kök onlar gidecektir. Yani altı bölü ne olacaktır? dört. O da cevabımız nedir? üç bölü ikidir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. otuzuncu sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki verilere göre x bölü y oranı kaçtır diyor. Bu da merkez aldığımız zaman merkezden teğet gördüm. Teğete dikmeyi iniyoruz. Yarıçap ne olacaktır? Burası üç, üç. Burası da ne olacaktır? üç olacaktır. Bir de çapı gören çevre açı da doksan derecede büyük çemberde. Bunu burasını çizdiğimiz zaman burası ne olacaktır? Çapı gördüğünden doksan derecedir diyoruz. Şimdi bizden x bölü y oranı. Buradan bir temel benzerlik oluştu arkadaşlar. X'in y'ye oranı neye eşittir? beşin yediye oranına eşittir diyoruz. Dolayısıyla x bölü y beş bölü yedidir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz.
Evet, otuz birinci sorumuza baktığımız zaman kesirin değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor sorumuzda. Burada üç pi bölü yedi ile pi bölü on dördün toplamı neye eşittir dediğimiz zaman e, altı pi bölü on dört, yedi pi bölü on dört yani pi bölü iki eşittir diyoruz. Peki iki açının toplamı pi bölü iki yani doksan derece ise ne olacaktır? Sinüsler birbirine eşit olacaktır. Yani dolayısıyla cos pi bölü on dört sinüs üç pi bölü yedi eşittir. Bu ifade ne olacaktır? iki tane sinüs üç pi bölü yedi olacaktır diyoruz. üç pi bölü yedidir diyoruz. Bölü diyoruz. Peki şimdi buraya baktığımız zaman kotanjant dört pi bölü yedi ve kotanjant üç pi bölü yediye bakalım. Dikkat edersek burada iki açının toplamı nedir? yüz seksen derece. Eğer ki iki açının toplamı biri A biri B olsun. A artı B toplamı yüz seksen derece ise ne olacaktır buradan? Kot A dediğimiz ifade eksi kotanjant B'ye eşittir diyoruz. Peki bir diğerinin eksilisine eşitse toplamlar ne olacaktır burada? sıfır olacaktır diyoruz. sıfır ise burada tanjant üç pi bölü yedi kalıyor. Tanjant üç pi bölü yedi de sinüs üç pi bölü yedi diyoruz. üç pi bölü yedi bölü ne olacaktır? Kosinüs üç pi bölü yedi olacaktır. Yani üç pi bölü yediye A dediğimiz zaman ne olacaktır? iki çarpı sin A diyoruz. Bölü burada da tan A olacaktır. Tan A dediğimiz ifade de sin A bölü cos A olacaktır diyoruz. Sin A bölü cos A. E bu ifade neye eşittir? Sin A'lar gidecektir. iki cos A olacaktır. Yani iki cos ne olacaktır? üç pi bölü yedidir diyoruz. Yani cevabımız ne olacaktır? D şıkkıdır diyoruz. otuz ikinci sorumuza baktığımız zaman yarıçapı elli santim olan bir tekerlek A noktasından B noktasına kadar yuvarlanarak gidiyor diyor. Yatay olan bu yol üzerindeki bir tümsekten dolayı tekerlek yuvarlanırken önce on santim yukarı çıkıyor diyor. Önce buradan şöyle gösterelim. Buradan bir nedir? on santim yukarı çıkıyormuş. Burası ne? on. Peki biz burada merkez aldık. Yarıçap ne? elli vermiş. Burası yarıçap elli. Buradan şöyle çizdiğimiz zaman ne olacaktır? Buradan da şöyle çiziyorum. Şöyle çizdiğimiz zaman dikmeye indik. on ise burası da nedir? on. E, peki yukarısı ne olacaktı? Burası kırk olacaktı. Burası on, kırk. kırk elliden dolayı buradaki uzunluğumuz ne olacaktır? otuz derece olacaktır. Peki ben buradaki açımıza A açısı dersem burası A doksan, buradaki açı da B olsun diyoruz. E, burada ne olacaktır? Bu tümsekten yukarı çıktığımız zaman şöyle merkez burası A, buradaki açı ne olacaktır? B olacaktır. Merkezimiz e, B derecelik bir dönüş yapacak. Bu sefer ne yapıyoruz? yirmi santimlik yerden aşağı iniyor. Onu da şurada şöyle gösterelim. Burası nedir? yirmi. Buraya baktığımız zaman ne olacaktır? Şöyle yarıçap çizdik. Yarıçap ellidir. Şöyle çizdiğimiz zaman ne olacaktır bu sefer burada? Burası yirmi ise buradaki açı da yirmi. O zaman burada buraya ne kalacaktır? otuz kalacaktır diyoruz. Buradaki uzunluğumuz otuz. O zaman buraya ne kalacaktır? kırk, otuz, kırk, elli.
Buradaki açımıza da biz yine kırkı otuzu gören uzunluğumuzsa ben B demiştik. otuzu gören B. O zaman ne olacaktı burası? A olacaktır diyoruz. Biz bunu da şöyle çizdiğimiz zaman buradan da tümsekten de bu sefer ne oluyor? Burası B ise burası A olacaktır. A derecelik bir dönüş yaparak aşağı inecektir. Buradan A derecelik dönüş. Buradan da B derecelik dönüş. A artı B toplamı doksan dereceydi. Yani çemberimiz burada yani doksan derecelik bir dönüş yapıyor. doksan derecelik dönüşte merkez ne kadar yol gitti, gider dediğimiz zaman ne olacaktır? Çevremiz çeyrek çember kadar gidecektir. Yani iki pi çarpı R elli çarpı bir bölü dört olacaktır. doksan bölü üç yüz altmıştan bir bölü dört. E buradan ne olacaktır? iki ile dörtler sadeleşir. yirmi beş pi olacaktır diyoruz. Yani bir merkez bir yirmi beş pi kadar yol gidecektir. Yani bu yirmi beş pi kadar yol gider bunlar. Bir de ne olacaktır peki? Buradan dikkat edersek otuz santimlik yolu gitmeyecektir. Buradan da kırk santimlik yolu gitmeyecektir. Toplam yolumuz kaç vermiş bize soruda? iki yüz yetmiş vermiş. A ile B noktaları arası uzaklık iki yüz yetmiş. E, otuz ile kırkın toplamı yetmişi gitmeyecektir. Geriye ne kalacaktır? iki yüz gidecektir. Yani cevabımız A şıkkı iki yüz artı yirmi beş pi olacaktır diyoruz. otuz üçüncü sorumuza baktığımız zaman taban ayrıkları on santim, on iki santim ve yüksekliği üç pi santim olan dikdörtgenler prizma şeklinde ağzı açık bir kap tamamen suyla doludur. Buradaki dikdörtgenler prizmasının hacmi ve su eşittir diyoruz. Hacim taban alan çarpı yükseklik diyoruz. Taban alan on çarpı on iki diyoruz. Yükseklik de ne olacaktır? üç pi'den. Ne olacaktır burası? üç yüz altmış pi'dir diyoruz. Başlangıçta üç yüz altmış pi e, prizmamızda su var. Bu kabın içine diyor yarıçapı iki santim olan altı tane demir bilye konulduğunda diyor. Bir miktar su taşıp yere döküyor ve bilyeye tamamen suya batıyor. Evet, konulduğu zaman ne olacaktır? Bilyelerin hacmi kadar su dışarı taşacaktır diyoruz. E buradan bilyenin hacmi ne olacaktır? dört bölü üç diyoruz. Pi r küp yani ikinin küpü olacaktır. Buradan kaç tane demir bilye var? altı tane çarpı altı dediğimiz zaman ne olacaktır? sekiz çarpı sekiz altmış dört pi olacaktır. Yani altmış dört pi su taşıyacaktır. Başlangıçta üç yüz altmış pi suyumuz var. altmış dört pi suyumuzu taşırdığımız zaman geriye ne kalacaktır? iki yüz doksan altı pi su kalacaktır diyor. Cevap C şıkkıdır. Evet, otuz dördüncü sorumuza bakarsak oyun oynayan çocuklar düz bir alanda şekildeki konumda olduklarında aşağıdaki veriler elde edilmiştir diyor. Buradaki açılar eşit. Yani dikkat edersek burada yirmi beşte buradaki açının toplamı dış açı seksen ise buradaki açımız ne olacaktır? elli beş derece.
Olacaktır diyoruz. Buradaki açı ne? elli beş. Burada soruda arkadaşlar Cemil, Osman ve Elif'in arasındaki açı seksen diyor. Burcu, Ali ve Osman arasındaki açı yirmi beş derece. Bir de diyor Ali, Burcu ve Cemil doğrusal durumdadır diyor. Bir de arkası buraya dikkat. Burcu, Cemil ve Derya Osman'a eşit uzaklıktadır. Burcu, Cemil ve Derya Osman'a eşit uzaklıktaysa ne olacaktır? Şöyle göstereyim. Bu uzunluk, bu uzunluğumuz ve buradaki uzunluğumuz ne olacaktır? Birbirine eşit. O zaman ne olacaktır? Burada e, Burcu, Cemil ve Derya'nın oluşturduğu üçgenin çevre çemberin merkezinde Osman bulunmaktadır diyoruz. Yani buradan ne olacaktır? Merkezi Osman olan ve Derya, Cemil ve Derya, Cemil ve Burcu'dan geçen şöyle bir çember şöyle çizebiliriz. Bu şekilde bir çember çizebiliriz. Peki ne olacaktı burada durum? Buradaki açımız x dersem x de gördüğü yay ne olacaktır? iki x olacaktır. Peki yirmi beş elli beş toplamı dış açı seksen ise buradaki açımız nedir? yüz olacaktır. E, burası elli beş ikizkenar üçgende buradaki açı da elli beş. elli beş elli beş yüz ondan buradaki açı ne olacaktır? yetmiş. Merkez açı yetmiş ile gördüğü yaydan olacaktır? yetmiş olacaktır. Yani iki x açısı yetmişe eşittir. Buradan x açısı ne olacaktır? otuz beş derecedir diyor. Cevap B şıkkıdır. otuz beşinci sorumuza baktığımız zaman analitik düzlemde merkezi beşe dokuz noktası olan bir çember diyor. on bire iki noktasına geçmektedir diyor. Bizim bir çemberimiz var. Çemberimizin merkezi beşe dokuz. beşe dokuz olan çemberimiz nereden geçiyor? on bire iki noktasından geçiyor diyor. Önce yarıçapı bulalım. R yarıçap ne olacaktı? iki nokta arası uzaklık. on bire eksi beş yani altının karesi artı diyoruz. iki eksi dokuz yani yedinin karesi diyoruz. Yani kök içerisinde. Buradan ne olacaktır? R kare buna eşittir. Buradan R kare eşittir. altının karesi otuz altı, yedinin karesi kırk dokuzdan yani seksen beştir diyoruz. Şimdi merkezi beşe dokuz yarıçapı kök seksen beş olan çember denklemini yazarsak ne olacaktır? X eksi beşin karesi artı y eksi dokuzun karesi diyoruz. Eşit olacaktır nedir? Kök seksen beşin karesi yani seksen beştir diyoruz. Burada sorumuzda arkadaşlar bu çemberin x ekseni kestiği noktaların apsisler çarpımı diyor. X ekseni kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır yazıyoruz. Y'ye sıfır yazdığımız zaman ne olacaktır? X eksi beşin karesi artı dokuzun karesi seksen bir eşittir. Ne olacaktır? seksen beşe. seksen bir diğer tarafa attığımız zaman ne olacaktır? X eksi beşin karesi eşittir. Ne olacaktır? dört yani ikinin karesi olacaktır. Buradan bir x eksi beş eşittir iki olacaktır. Bir de x eksi beş eşittir eksi iki değerini alacaktır. Buradan x eşittir yedi. Bir de buradan x eşittir ne olacaktır? üç değerini alır diyoruz. Bizden Noktaların apsisler çarpımı yedi ile üçün çarpımı yirmi birdir diyor. Cevap beş şıkkıdır. otuz altıncı sorumuza baktığımız zaman taban, taban çapı on sekiz birim olan koni şeklindeki bir tepenin yamacında bulunan C noktasındaki karınca diyor. Tepenin arka tarafında D noktasına gidecektir diyor. Şimdi biz bu konuyu açtığımız zaman ne olacaktı? Bir daire dilimi oluşacaktı. Daire diliminin merkez açısı kaç derecedir dersek alfa bölü üç yüz altmış diyoruz. Eşittir R bölü L oranı. R dediğimiz ifade nedir? Koninin yarıçapı dokuzdur. Çap dokuz, on sekize yarıçap dokuz bölü L dediğimiz ifadede konunun ana doğrusu nedir? O da on sekiz. Buna ne olacaktır? Alfa eşittir yüz seksen derecedir diyoruz. Yani yüz seksen derecelik daire dilimi oluşacaktır. Şöyle yapalım. P noktasından açıyoruz. Ne olacaktır? Şu şekilde yüz seksen derecelik daire dilimi oluşacaktır. Ama buradan şöyle çizelim. Dikkat edersek burası A noktasını açtım. A noktası A üstü noktasına gelecektir. B de buradadır. Peki toplam açımız yüz seksen derecesi. O zaman buradaki açı ne olacak? doksan. Burası nedir? doksan olacaktır. Konumuz, e, karıncamız nereden nereye gidiyor? C, buradaki C noktasından A P üzerinde, P B üzerinde daha doğrusu D noktasına şöyle gidiyor arkadaşlar. Yani C'den D'ye gidiyor. E buradaki uzunluk kaç? sekiz. Peki burası üçtü. E, toplam bu uzunluk on sekiz ise burası da on sekiz olacaktır. O zaman buraya ne kalacaktır? on beş kalacaktır. sekiz on beşten dolayı x uzunluğu kaçtır? on yedidir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır diyoruz. otuz yedinci sorumuza baktığımız zaman analitik düzlemde iki x artı üç eşittir on iki doğrusu diyor. X ekseni boyunca yatay olarak üç birim sola diyor. Yatay olarak üç birim sola dediğimiz zaman ne olacaktır? X artı üç olarak yazacağız. Y ekseni boyunca dikey olarak dört birim yukarı dediğimiz zaman ne olacaktır? Y eksi dört diye yazacağız. Ya ben bu ifadeyi alıyorum. Doğru denklemde yerine yazıyoruz. iki çarpı diyoruz. X artı üç artı ne olacaktır? üç çarpı y eksi dört diyoruz. Eşittir on ikiye. Bunun açılımını yaptığımız zaman ne olacaktır? iki x artı üç y olacaktır. iki çarpı üç altı, buradan eksi on iki olacaktır. Yani eksi altı diğer tarafa attığımız zaman eşittir on sekizdir diyoruz. Ötelende D iki doğrusu elde ediliyor. Yani D iki doğrusunun denklemi bu. iki x artı üç y eşittir on sekiz doğrusu. Diyor ki D iki doğrusunun üzerindeki A noktasını diyor. Orijin etrafında pozitif yönde doksan derece döndürülmesiyle diyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Analitik düzlem çizersek burada. Diyelim ki doğrumuz nasıl bir doğru? Bu şekilde bir doğrumuz olsun. Bu doğrunun üzerindeki bir A noktamız var. Orijinin etrafında nedir? Kaç derece? doksan derece döndürüyor. Şöyle A noktası orijin etrafında doksan derece döndürdüğümüz zaman ne olacaktır? Şu şekilde A noktası A üstü noktasına geliyor diyor. Buradaki A üstü noktasında koordinatı eksi ikiye K noktası.
Peki doksan derece döndürüldüğü zaman ne olacak? Burası eksi ikiye kaysa buradaki A'nın koordinatı ne olacaktır? K'ya iki olacaktır. Yani yerlerini değiştiriyoruz. Eksi ikiye K, K'ya iki. doksan derece dön döndürdüğümüz zaman K'ya iki olacaktır. E peki bu K'ya iki noktası bu doğrunun üzerinde olduğu için ne olacaktır? Nokta doğru denklemini sağlar diyoruz. Yerine yazdığımız zaman ne olacaktır? X gördüğüm yere K yazıyorum. iki K artı Y gördüğüm yere iki yazıyorum. altı altı olacaktır. Eşittir on sekiz. Buradan ne olacaktır? iki K eşittir on ikiden K eşittir altıdır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Evet, otuz sekizinci sorumuza baktığımız zaman yukarıdaki dik koordinat sisteminde verilenlere göre diyor, B E doğrusunun denklemi budur diyor. Biz burada y'ye sıfır yazdığımız zaman x'i kestiği nokta eksi on iki, yani buradaki uzunluk on iki birim. Peki x'e sıfır yazarsak y'yi kestiği nokta ne olacaktır? dört olacaktır. Yani burası ne? dört. Peki burada dörde on iki, bire üç oran var. Açıortayda kollar oranı tabanlar oranına eşittir. Burada bir bölü üç ise burada da bir bölü üç. Ben buraya a dersem burası ne olacaktır? üç a olacaktır. Peki burada dikkat edersek a artı dört, on iki, üç a. Hangi özel üçgene uyar dersek dokuz, on iki, on beş özel üçgene uyacaktır. Yani a'ya beş değerini yazarsak, a'ya beş değerini yazdık. Dikkat edelim, dokuz, on iki, on beş özel üçgeni sağlar. A B O üçgenin dik üçgen çevresi diyor kaç birimdir? Çevre ne olacaktır? dokuz artı on iki artı on beşin toplamı, o da cevap otuz altıdır diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. otuz dokuzuncu sorumuza bakalım. Doğrular veriliyor diyor. Bu doğrulardan D iki ve D üç dik kestiğine göre diyor. D bir ve D iki doğruların kesme noktasının koordinatlar toplamı kaçtır diyor. E, D iki ile D üç dik kesiyorsa burada arkadaşlar ne olacaktır? X'ten katsayılan çarpımı on iki artı diyoruz. Y'lerin katsayılan çarpımı eksi üç K eşittir sıfır olacaktır. Burada ne olacaktır? üç K eşittir on ikiden, yani K eşittir dörttür diyoruz. K'ya dört değerini yazarsak arkadaşlar bu sefer soruda diyor ki D bir ve D iki doğrulan kesme noktasının koordinatları toplamı. K'ya dört değerini yazıyorum burada. Ne olacaktı? Birinci D bir doğrusu dediğimiz ifade beş x artı yedi y eksi on dokuz eşittir sıfır. D iki dediğimiz ifade de ne olacaktır peki? Onu da yazalım. Ne olacaktı? Burada da iki x artı dört y diyoruz. K dörttü. iki x artı dört y. Ee, eksi yedi eşittir sıfır diyoruz. Biz yukarıdaki ifadeden alttaki ifadeyi çıkartırsak beş x'ten iki x çıkartırsak üç x olacaktır. Artı yedi y'den de dört y çıkarsa üç y kalacaktır.
Eksi on dokuz eksi eksi yedi ne olacaktır? Eksi on iki olacaktır. Eşittir sıfır. Buradan üçe böldüğümüz zaman ne olacaktır? X artı y eksi dört eşittir sıfır olacaktır. Yani x artı y eşittir nedir? dörttür diyoruz. Kesme noktasının koordinatlar toplamı yani x artı y toplamı nedir? dörttür. Cevabımız C şıkkıdır. kırkıncı sorumuza baktığımız zaman doğrular için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Eğimler eşittir diyor. Bakıyorum her iki doğrunda x'in katsayısı iki. Burada x'in katsayısı eksi dört. Eğimler eşittir ifadesi yanlış. Arkadaşlar birinin eğimi ikidir. Diğerinin eğimi eksi dörttür. Yanlış. D bir ve D iki doğrular sıfıra sekiz noktasında kesirler, kesirler diyor. Bu ifade nedir? Doğrudur. X'e sıfır, y'ye sekiz yazdığımız zaman x sıfır, y sekiz yazdığımız zaman sağlar mı? Sağlam. Burada da x sıfır, y sekiz sağlıyor mu? Sağlıyor. O zaman her iki denklemi sağladığı için ikinci ifade doğrudur. Üçüncü ifadeye bakalım. D bir ve D iki doğruları ile x eksen arasında kalan bölgenin alanı yirmi dört birim kare. Analitik düzlemimizi çiziyoruz. Analitik düzlemimizde x'e sıfır yazdığımız zaman ne olacaktır? X sıfır için y sekiz olacaktır. Y sekiz burası. Daha sonra y'ye sıfır yazdığımız zaman x'e eksi dört olacaktır. X eksi dört burası. Bu şekilde bir doğru çizebiliriz. Diğerine baktığımız zaman x'e sıfır yazdık. Y sekiz. Peki y'ye sıfır yazarsak x ne olacaktır? iki olacaktır. Bir de x iki. Bir de bu şekilde doğrumuz olacaktır. Diyor ki bu doğrular ve x ekseni, yani x ekseni de burasıdır. Arasında kalan bölgenin alanı diyor. Buradaki bölgenin alanı için üçgen alanı yükseklik sekiz. Taban kaçtır? Burası altıdır. Buradaki uzunluk iki. E, tab yükseklik sekiz, taban altı bölü iki, alanımız ne olacaktır? yirmi dörttür. Üçüncü ifade de doğrudur. Cevabımız nedir? iki, üçtür diyoruz.